Yani temel matematik serisinde böyle bir video olmalı mı? Kesinlikle olmalı. Niye? Yeni bir sayı kümesinin inşasında rol alıyor. Çok önemli bir ispat. Neydi teorem? Kök iki rasyonel değildir. Kök iki sayısı rasyonel değildir. Değildir. Pisagorcular zamanında ispat edilmiş değildir. Teorem diyelim biz buna. E hocam ama biz daha çok temel matematikteyiz. İkinci, üçüncü video olsun. Olsun, ufuk açıcı bir şey. Fikir veren bir şey. Hani o yapının nasıl inşa edildiğine dair fikir veren bir şey. Ve e, tarihteki en şık on ispattan biri olarak geçer. İspat. Şimdi şöyle düşüneceğiz ama buna. Kök iki rasyonel değildir. Şöyle bir cümle yazsam. Kök iki rasyoneldir. Kök iki rasyoneldir. Rasyoneldir. Şuna bakmam lazım. Bu iki cümle aynı anda doğru olabilir mi? Bu iki cümle aynı anda doğru olabilir mi? Kök iki rasyonel, kök iki hem rasyoneldir hem rasyonel değildir diyemem. Bu da şu anlama gelir. Bu cümle doğruysa bu yanlış, bu yanlışsa bu doğru. Ne demek istediğimi bir anlamaya çalışın. Bu cümle doğruysa bu cümle yanlıştır. Bu cümle yanlışsa bu cümle doğrudur. Mutlaka yani biri doğruyken diğeri yanlış olmalı. O zaman ispata şöyle başlıyorum. İspat. İspat. Diyelim ki, diyelim ki iki nokta üst üste kök iki rasyoneldir. Kök iki rasyonelse ne demiştik rasyonel sayılar için? Kök iki a bölü b şeklinde yazılabilir. A ve b nasıl? A ve b birer tam sayıdır. Elemanıdır. Tam sayı olsun ve b sıfırdan farklı. Ve, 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 ve. İspat kısa sürsün diye şöyle bir not ekleyeceğim. A bölü B en sade haldedir. En sade halde olsun. Ne demek? Ne demek? Hatırlarsanız bir önceki, hatta iki önceki, yani birinci derste demiştik ki işte sekiz bölü işte ne olsun kırk altı. Bir kesirli ifadede payı ve paydayı aynı sayıya bölüp aynı sayıya çarpabiliyorum sıfırdan farklı. Ve bir rasyonel sayıyı mutlaka sadeleşemeyene kadar sadeleştirebilirim. Yani en son burada öyle iki tam sayı kalacak ki artık bunlar sadeleşemiyor. Bununla da aralarında asal diyeceğiz. Henüz demiyoruz. Niye? Daha asal sayıyı bilmiyoruz. Ne oldu işte? iki ile sadeleştir. ikiye böldüm dört, ikiye böldüm yirmi üç. Güzel. Bak dört bölü yirmi üç. Bu ifade en sade halde. dört bölü yirmi, dört bölü yirmi üç artık sadeleşmez. Doğru mu? Aynı şekilde diyoruz ki A bölü B en sade halde olsun. Niye? İspatı kısa tutabilmek için. Çünkü bu sadeleştirme işlemi sonlu adımda yapılabiliyor. Yani asla bitmeyen bir işlem değil. Elbet bitecek.
Şimdi kök iki eşit A bölü B ise her iki tarafın karesini al. Her iki tarafın karesini al. Ne oldu burası? iki. Burası ne oldu? A kare bölü B kare. A kareyi yalnız bırak. iki B kare eşittir A kare. Daha teklik çiftliğin tanımını yapmadık. Hemen söyleyelim. Tek sayı, çift sayı. Ne olacak? Bir tam sayının iki katı şeklinde yazabilen sayılar. iki n, n elemanıdır tam sayı. Tek sayı ise iki n eksi bir n eşittir, e, n elemanıdır tam sayı. N elemanıdır tam sayı ya da m diyebilirim. Türkçesi ne? ikiye tam bölünebilen tam sayılardır. Tek sayı ise iki ile bölündüğünde bir kalanını veren tam sayılardır. Dikkatli bakın. Tek ve çiftlik ifadeleri tam sayılar için kullanılır. Alın burada iki tane düşürücü hata, e, iki tane düşürücü soru tipi. Bakınız. Birincisi, e, şimdi tek, bunları göreceğiz tek çift konularını. Tek çarpı tek, tek çarpı tek, tek çarpı çift, tek işte çift çarpı tek. Bunları ispatlayacağız. Şu an hiçbir ipucu vermiyorum. Bir tek sayının tek kuvveti mutlaka tek midir? Soruyorum size. Bir tek sayının tek kuvveti mutlaka tek midir? Yani A ve B tek sayı olsun. A üzeri B mutlaka tek midir? Mutlaka tek midir? Düşünün, hemen cevap verin. Peki. Mesela diyelim ki üç üzeri eksi beş. Henüz görmedik. Henüz görmedik. Üslü sayılarda. Negatif kuvvet, şuradaki eksi işareti bu ifadeyi bir bölü üç üzeri beş şeklinde yazdırıyor. Çarpımsal tersini alıyor. Yani iki üzeri eksi bir dediğimde bir bölü iki ya da bir bölü iki üzeri bir diyelim. iki üzeri eksi üç dediğimde bir bölü iki üzeri üç şeklinde alırım. Şimdi A ne oldu? üç tek sayı, tek sayı, eksi beş tek sayı. Niye? Tam sayıdır değil mi? iki ile bölündüğünde bir kalanı verir. Bu da bir tek sayı. Bu da bir tek sayı ama tek üzeri tek. Bu tek ya da çifttir diyemem çünkü bu bir tam sayı değil. O yüzden her zaman tek üzeri tek tektir demeyeceğim. Aman ha, aman rica ediyorum. Şimdi A ve B birer tam sayı. A bir tam sayıysa, tam sayı ise karesi de tam sayı. Bir tam sayının iki katıyla çarpılmış. Burası çift. Burası çift ise demek ki A kare çift. A kare çift ise ne demiştik çift sayı için? Bir tam sayının iki katı demiştik. Yani diyelim ki iki K gibi bir ifade. K elemanıdır tam sayı. Her şey yolundadır umarım. Peki A yerine iki K yaz. Değil mi? A kare. Ee, şöyle diyelim hatta. A kare tamam çift. A kare çift ise A kare çift yazmışız zaten. A kare çift ise A mutlaka çift olmak zorunda mıdır? Evet, hızlı gittim biraz. A kare çift ise A mutlaka çift olmak zorunda mıdır? Alın size düşürücü nokta iki. Düşürücü kısım iki.
A kare çift ise A çift olmak zorunda mıdır? Burada evet. Burada evet. Niye? A bir tam sayı dedim. A sayısı bir tam sayı dedim. A bir tam sayı demedim. A bir tam sayıdır dedim. Ama bana hiçbir şey demeseydi, yani bir reel sayı bile demeseydi, deseydi ki x kare sadece x kare çift, x çift midir? Ya da x kesin çifttir. Bu hatalı bir söylem. Niye? X kare altı olabilir. O zaman x ne olur? X kök altı olur. Kök altı tek midir, çift midir? İkisi de değildir. Çünkü teklik çiftlik kavramı tam sayılar için geçerlidir. Değil mi? Ne tektir? Tek, çift değildir. Tek ve çift kavramları tam sayılar için geçerlidir. Alın size bir düşürücü nokta daha. Eğer x kare iki ise x kök ikidir. Ne demek? X kare çift ama x çift değil. Çift değil. Değil mi? Fakat burada a kare çift ise a çifttir. Neden? Çünkü a başında söylüyorum, a bir tam sayı. Güzel. A çift ise a'ya iki k diyebilirim. K elemanıdır tam sayı. Şimdi a yerine yaz. Burada yerine yazıyorum. Burada yerine yazıyorum. iki b kare eşittir a yerine iki k yaz. iki k'nın karesi. Bu ne? iki b kare eşittir dört k kare. Sadeleştir iki ile bunları. Eşitliğin her iki tarafını sıfırdan farklı bir sayıya bölebilirim. Böyle bir hakkım var. Eşitlik terazi gibidir. Buraya ne yapıyorsam buraya da aynı şeyi yapıyorum. Değil mi? B kare eşittir iki k kare. Güzel. Her iki tarafı ikiye böldüm. Burayı ikiye böldüm. Burayı ikiye böldüm. iki k kare kaldı. Bak iki k kare. Bu bir tam sayı. iki ile çarpılmış. Bu bir çift sayıdır. Burası çifttir. Demek ki b kare çifttir. B kare çifttir. B kare çift ise, B kare çift ise ne anlama gelir? B çifttir. Değil mi? B çift ise bir tam sayının iki katıdır. Yani iki m şeklinde diyebilirim. M elemanıdır tam sayı. Aa bak ne oldu? A, A bölü B en sade halde olsun dedik. Ama A bölü B aslında nasıl bir ifadeymiş? iki K bölü iki M en sade halde çıkmadı. Çıkamaz. Çünkü kök iki bir rasyonel sayı. Ama buraya bakınca görüyoruz zaten. A bölü B en sade halde olamıyor. O zaman en sade halde olamıyor. Yani bu ifadeyi A bölü B şeklinde iki tam sayının oranı şeklinde yazamıyorum. O halde kök iki rasyoneldir ifadesi yanlış. Kök iki rasyonel değildir. Bu da temel matematikte böyle bir anımız olsun. Umarım anlaşılmıştır. En kısa zamanda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hız Yayınları.